Toptancı.
Ya yoklar vallahi Derya ya. Kapıyı çalıyorum çalıyorum açan yok. Ama mahalleye niye geri dönsünler zaten Derya ya?
E senin ayarladığın eve de gitmemişler. Peki neredeler bunlar kaç saattir Tuncer? Kesin kötü bir şey oldu.
Ya aklına öyle kötü şeyler getirme Derya. Getirme öyle şey. Ben bunları arayacağım, bulacağım ya. Kesin bulacağım ya. Aa! Şehriban teyze ne yapıyorsun sen ya?
Sen ne yapıyorsun burada?
Kandemir abilere geldim baktım yoklar.
Niye bakıyorsun sen Kandemirlere, Nevizadelere? Ha? Niye bakıyorsun sen eski talipsin? Gelemezsin buralara. Sen Derya'yı mı görmeye geliyorsun?
Ya ne Derya'sı ya Şehriban teyze?
Niye sen bana teyze diyorsun? Nereden teyzen oluyorum ben sana? Yallah yürü git buradan. Benim oğlumla Derya sözlü sözlü. Utanmıyor mu?
Ya niye utanayım? Benim Derya'ya ne alakam var? Yeğenin nerede senin Maşuka?
Hala konuşuyor. Camış camış oradan ya.
Ya Şehriban teyze sen delirdin mi ya?
Delirdim.
Allah Allah ya!
Yavaş ol evladım ya.
Ya burada teyze terörüne maruz kaldım ya. Şehriban teyze kafayı mı yedin sen?
Yedim. Kafayı yedim. Kafayı yedirttiniz bana. Benim oğlum canı burnunda çalışırken acaba o Derya kiminle nerede? Fingiri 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 fingiri. Siz ne biçim insanlarmışsınız ya? Ne biçim zır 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 bu da kim be? Efendim Maşuka.
Hallo yenge, senin falcı Umay geldi. Hadi çabuk gel, kuaföre gel çabuk.
Tut onu orada kızım. Tut, çok ihtiyacım var falcı. Yürü Fatma. Yürü, gökte ararken kuaförde bulduk falcıyı. Yürü. Yürü.
Biraz <clears throat> sizi öveyim. Ama şımarmak yok. Nevizade tezgahına bayıldım. Vallahi bütün komşular nasıl seviyor sizi. Hiç kimse hiçbir şeyden şüphelenmiyor. Bravo. Yalnız hangi gerizekalı acaba komiserin yanında bu tezgahı kurar, onu da <laughs> o beni öldürdü, o bana bingo oldu gerçi, neyse.
Tamam, tamam. Bizim seninle hiçbir işimiz olmaz. Çünkü sen eski sen değilsin. Çünkü sen adalet için adaletli çalmayı bıraktığın o gün benim için bittin.
Sen hep haklısın değil mi Kandemir? He? Her zaman sen kazanacaksın değil mi? Herkes sana ne iyi adam ya dedi değil mi? Allah razı olsun ya. Kahramanımızsın, yürü be! He? Ben senin yüzünden hep kaybettim Kandemir. En son olayda, o soygunda sen beni sattığın için ben 1 milyon kaybettim.
Senin olmayan bir şeyi kaybedemezsin.
Benim olma ihtimali olan 1 milyonu kaybettim.
Sonra ne yaptın? Hı? Hesabı günahsız bir insan üzerinden, Derya'nın babası üzerinden kestin.
Ben hesabı kimseye kesmedim. Ben hesabı bir tek sana kestim. Bütün hesapları hem de.
Hesap yok! Hesap tamam. Biz yine adaletli çaldık. Kaptanı kurtaracak parayı topladık. Sen de paranı aldın, hesap kapandı. Sen artık bizim için yoksun Firuz. Yoksun.
Hiç değişmeyeceksin değil mi? 50 oldun lan. 50, 50.
Hadi çocuklar çıkıyoruz.
Bir daha karşımıza çıkma sen.
Normalde biz karıncayı bile incitmeyiz ama seni bir tarafa not aldık beyim.
Çünkü sen insan değilsin. Senin gibi insanı ben var ya.
Şş, tamam ya, hadi gidelim artık.
Bayılıyorum ya. Vallahi bayılıyorum şu sizin ekip ruhuna. Hepimiz birimiz birimiz hepimiz için durmanıza helal olsun. Vallahi helal olsun. Dur bakayım. Bir çekil. Helal size vallahi.
Aa, bizi veriyor.
Ulan yalnız ne güzel deli oynamışsınız ha. <laughs> Ya bayıldım yemin ediyorum. Helal olsun vallahi helal olsun.
Seni var ya gebertirim lan!
Bak lan geri. Bak, bak, bak. Askeri. Silah hiç o kadar gerek yok ki silah.
Nasıl yaptın lan bunu ha? Bizi takip mi ettin? Kamerayı nasıl yerleştirdin lan?
Ben bir şey yapmadım. Her şeyi de benden biliyorsunuz kardeşim. Ben bir şey yapmadım. Ama Zeynep çok iyi kız değil mi ya? Bir şey söyleyeceğim. En çok da şu sizin vicdanınız var ya, ben ona bayılıyorum yani. Hemen böyle nasıl sahiplendiniz? Çok iyi insanlarsınız be vallahi.
Sana mı çalışıyordu lan Zeynep? Ha? Oğlum beni Zeynep kaçırttı o zaman lan.
Ne yaptın lan? Ha? Tehdit mi ettin kızı, ne yaptın?
Yok ben tehdit etmem. Ben teklif ederim. Mesela şimdi de size iş teklif ediyorum. Benimle çalışın diye. Kabul edenler?
Bizim seninle işimiz olmaz lan. Biz şimdi gideceğiz. Sen de elinden geleni yapacaksın.